Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bu videomda sizlere arkadaşlar ilk yarı 0.5 üstü deplasman gol atar taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Yani ilk yarı deplasman mı atar, ev sahibi mi atar? Burada ilk yarı 0.5 üst deplasman taktiğini göstereceğim programda yine arkadaşlar. Bir önceki videomda arkadaşlar sizlere 3.5 gol altı taktiğini göstermiştik. O videomu da izlemeyi, paylaşmayı unutmayalım. Güzel bir taktik, efsane bir taktik arkadaşlar. Bu program hakkında çok şey öğreneceğiz ve çok ekmek yiyeceğiz eminim. Güzel bir program, çalışan bir program arkadaşlar. Analiz açısından bizler için çok değerli bir program ve de ücretsiz bir program. Gerçekten yapanların emeğine sağlık. Buradan da dile getiriyorum tekrardan. Güzel bir program. Yine aynı maçta Hollanda Ligi'nden NAC Breda Emmen maçını göstereceğim. Burada deplasman notlarını göstereceğiz arkadaşlar. Emmen'in ilk yarı 2 tane atmış tabii ki. Biz ilk yarı dediğimiz üzere ilk yarı 0.5 üst deplasman mı ev mi arkadaşlar, bunu göstereceğim. Oranlar yüzdelik dilim yine aynı şekilde devam edecek. Yani yüzdelik kaç olması gerekiyor? Yüzdelik dilim kaç olması gerekiyor? Bunu göstereceğim. Zaten 2 tane deplasman atmış. Ve deplasman ilk yarı atarı burada 1.96 arkadaşlar. Yani bunu program bulmuş arkadaşlar. Efsane, gerçekten göze çarpan bir taktik ve güzel bir taktik arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, videomuza geçmeden önce taktiğimize geçmeden önce arkadaşlar emeğe saygı videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Lütfen desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yoksa bu taktikleri program hakkındaki taktikler gelmez artık. Gerçekten güzel bir program bulduk, sarf ettik, emek sarf ettik. Yani analiz yaptık, taktik arkadaşlar. Yani bunu da bizlere çok görmeyin. Ücretsiz bir program paylaşıyoruz sizlere. Analiz buluyoruz. O programları sizlere getiriyoruz. Gerçekten ve program hakkında çalışıyoruz, sarf ediyoruz ve sizlere aktarıyoruz nasıl çalışacağını, nasıl analiz yapacağınızı. Bunlar gerçekten kolay işler değil. Onun için lütfen sizler de elinizi taşın altına koyarak bir beğeniyi çok görmeyin şu kardeşiniz arkadaşlar. Paylaşmayı da unutmayalım. Abone olmayan, bizleri izleyen değerli dostlarım da kanalıma bekliyorum. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Taktik videoları tekrardan gelecektir. Değerli dostlar, bunu da söyleyeyim. Ve geçelim taktiğimize. NAC Breda Emmen karşılaşması. Değerli dostlar, burada şimdi bakacağınız yerde son 10 maçı tekrardan yapacaksınız. Son 10 maçta bakacağınız yer değerli dostlar. Bakacağınız en güzel yer. Over-under kısmında Arkadaşlar yani aynı yerde over under, yani alt üst kısmında arkadaşlar, şurada alt üst kısmı gol yollarına bakacağınız son 10 maç deplasman ev sahibi. Şimdi bakacağınız yer şurası, en altta 0 over 0.5 gol at half time arkadaşlar. Yani burada diyor ki ilk yarı, bakalım çevirisine bakalım arkadaşlar. İlk yarı diyor ki ilk yarı 0.5 gol üstü arkadaşlar. Yani hangi takım, ev sahibi mi Nashville'de deplasman mı? Bakın burada ev sahibine çok yüksek göstermiş ama %80'lik dilim gayet başarılı arkadaşlar. %80'lik dilim çok iyi. Arkadaşlar burada görüyorsunuz %80'lik dilim %80, %90, %100 olsa efsane arkadaşlar. %90, %85 olmaz da yani hep %50 dilim. %70 olursa gayet güzel. 170 olmuş ama ev sahibi Nashville'de ilk yarı atamamış. Deplasman burada golü bulmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz Nashville'de ilk yarı hatta iki tane atmış arkadaşlar. Burada ev sahibi de oynamış aslında 2'de 1, 6'da 3 aslında deplasman oynamış burada. Ev sahibi toplu oynamış ama deplasman atmış. Şans. Görüyorsunuz ki %50 dilim gayet güzel. İlk yarısı buçuk üstü orada da 1.96 2'ye yakın bir oran. Gayet başarılı bir taktik arkadaşlar. %80'lik dilim. Deplasman burada golü buluyor. İlk yarı 0.5 üst taktiği arkadaşlar. Deplasman burada golü buluyor. Temiz bir şekilde gelmiş arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde değerlendirilebilir bir taktik arkadaşlar. Bu şekilde analizde ilk yarı 0.5 üst bakacağınız yer over under kısmında over 0.5 gol at half time'dir arkadaşlar. Burası ilk yarı gol atar. İlk yarı 0.5 üst bölümüdür. Görüyorsunuz ev sahibine %70, deplasmana %80. %80'lik dilim gayet başarılı bir dilim. %80, %90, %100 daha iyidir arkadaşlar. %80'lik dilim. %80'lik dilim gerçekten çalışan bir dilim ve gelen bir dilim. Bu şekilde %80'lik dilim tertemiz bir şekilde gelmiş arkadaşlar. Deplasman burada golü bulmuş. Bu şekilde ev sahibi deplasmanını bulabilirsiniz değerli dostlar. Burada deplasman golü atmış arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde ilk yarı 0.5 üst tercihi deplasman tarafından gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar program hakkında ilk yarı 0.5 üst tercihi bu şekilde arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst taktiği bu şekilde programda temiz bir şekilde çalışıyor. Sizler de değerli dostlar analizi bu şekilde yapıp ilk yarı 0.5 üst tercihini takımdan yani deplasman ve ev sahibi şeklinde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar.
Başka bir taktik videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan değerli dostlarımı kanalıma bekliyorum. Başka bir taktik videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.